Atatürk Havalimanı'ndan herkese mutlu akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Galatasaray'ın yeni transferi Marcao şu an Atatürk Havalimanı'na geldi. Ee, şu an fotoğraf çekiniyor. Kendisi pasaport kontrolünden geçti. Ee, Lizbon'dan geldi kendisi, yaklaşık dört saatlik süren uçak yolculuğunun ardından şu an Atatürk Havalimanı'nda. Tabii kendisi de foto muhabiri arkadaşımız Fatma Erdoğan'a pozlar verdi. Ee, hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Marcao'nun kulübümüze transferi için oyuncu ve kulübü Portekiz Ligi ekiplerinden Chaves'le anlaşmaya varıldı. Ee, Marcao yarın sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da resmi sözleşme imzalanacak. Sonra da takımla birlikte çalışmalarına başlayacak. Stoper olarak görev alan Marcao futbola Atletico Paranaense'nin altyapısında başladı. iki bin on yedide kiralık olarak yine Brezilya Ligi ekiplerinden Goianiense'de forma giydi. Daha sonra Rio Ave'de kiralanan genç stoper burada yirmisi lig ve üçü Portekiz Kupası olmak üzere toplam yirmi üç maçta görev aldı. E, bu karşılaşmalarda da agresif futbolu ve topu oyuna sokabilme özellikleriyle dikkat çekerken bir tane de gol kaydetti kendisi. E, Rio Ave'de, Rio Ave'de başarılı sezonun ardından Chaves'in radarına giren yirmi iki yaşındaki futbolcumuz Temmuz iki bin on sekizde bonservisiyle, tabii görüntülerde ekranlara geliyor, kameraman arkadaşım Ozan Moroğlu sizlere yeni transferimizi ekranlarınıza getiriyor. Hemen devam edelim aslında kariyeriyle ilgili. iki bin on sekizde bonservisiyle e, transfer oldu ve iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ilk yarısında lig ve kupada toplam yirmi iki maçta forma giydi ve penaltı tarzıyla dikkat çeken sol ayaklı yeni transferimiz bu maçlarda da rakip fileleri üç kez havalandırma başarısı gösterdi. Ne dediğimiz gibi kendisi dört saatlik uçak yolculuğunun ardından İstanbul'a ulaştı ve şu an Atatürk Havalimanı'nda dışarıya çıkacak. Hemen şunu da belirtelim, dışarıda kendisini Galatasaray taraftarı bekliyor. Evet, görüntüler ekranlarınıza geliyor ve tekrar hatırlatalım, yarın sabah saatinde sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da resmi sözleşmesi imzalanacak ve sonra da takımla çalışmalarına başlayacak yeni transferimiz. Tekrar belirtelim, kendisi sol ayaklı ve e, rakip fileleri de daha önce oynadığı e, Chaves'te üç kez bu sezon iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda üç kez havalandırma başarısı gösterdi. Ekranlara geliyor kendisi. dört saatlik bir yolculuğun ardından İstanbul'a geldi. Ve tabii hemen Galatasaray atkısını da omzuna taktı. Keyifli olduğunu söyleyebiliriz. Sizler de ekranlarınız başından zaten keyifli olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii e, taraftarlarımız da kendisiyle daha iner inmez tanışma fırsatı bulma, buldu. Tabii Galatasaray taraftarının dışarıda beklediğini tekrardan belirtelim sevgili izleyenler. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Yarın sabah saatlerinde kendisi sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da resmi sözleşmesi imzalanacak ve sonra tabii kendisine ilgi var. Fotoğraflar çekiliyor ve bunları da ekranlarınıza Galatasaray Televizyonu aracılığıyla canlı yayınla getiriyoruz. Evet sevgili izleyenler, gayet keyfi yerinde kendisinin. Tabii daha dışarı çıkmadan kendisine ilgi büyük, fotoğraflar çekiliyor ve o da kimseyi kırmadı şu ana kadar. Hepsiyle fotoğraf çektirdi. Evet, yeni transferimiz ekranlarınıza geliyor. Dışarıda da Galatasaray taraftarının kendisini beklediğini tekrardan belirtelim. Ee, tabii taraftarlarımız yavaş yavaş aslında kendisiyle ilgileniyorlar, fotoğraflar çekiliyor. Evet sevgili izleyenler, tekrardan hatırlatalım. Yarın sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da resmi sözleşme imzalanacak ve sonra da takımla birlikte çalışmalarına başlayacak. Hemen ekranlara gelsin aslında bu keyifli anlar. Taraftarlarımız kendisiyle fotoğraf çektirmeye devam ediyor. Şimdi dışarı çıktığımızda da Galatasaray taraftarının kendisini beklediğini belirtelim. Evet sevgili izleyenler, Atatürk Havalimanı'ndan görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Marcao İstanbul'a iniş yaptı ve şu an artık havaalanından dışarı çıkacak. Keyfinin de yerinde olduğunu tekrardan belirtelim. Ee, yaklaşık dört saatlik bir yolculuğun ardından İstanbul'a iniş yaptı kendisi. Ve yarın da sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da resmi sözleşmeler imzalar atılacak. Sonra da takımla çalışmalarına başlayacak. Aracılığıyla canlı yayında ekranlara geliyor. Tabii artık dışarı çıkmaya başladığında da basının da büyük bir ilgisi olduğunu söyleyebiliriz kendisine.
Yani şu an dışarı çıkmaya çalışıyor.
Tamam, bırak bırak sen bırak.
Evet sevgili izleyenler, yeni transferimiz Marcao şu an Atatürk Havalimanı'ndan dışarıya çıkacak. E, ardından da tekrar hatırlatalım, yarın sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçecek kendisi. Sonra da resmi sözleşmeler imzalanacak. Sonra da takımla çalışmaya başlayacak. E, stoper mevkiinde oynayacak. Bunu da tekrardan hatırlatalım. Şu an Galatasaray Televizyonu ekranlarında canlı yayında kendisini izliyorsunuz. Kendisine forma verildi.
Gel gel gel.
Yanlış görmediysem.
Sol, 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 sol yap, sol yap, sol yap.
Tabii biz de burada yayın yapmakta biraz zorlanıyoruz. Evet, atkıyı açıyor ve bu anlarda ekranlarınıza geliyor sevgili izleyenler. Evet, aslında bu doğal görüntülerle bırakalım. Şu an yaklaşık dört saatlik yolculuğun ardından İstanbul'a geldi kendisi. Ve şu anda artık havalimanına çıkacak. Sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçecek. Bunu da hatırlatalım. Tabii Galatasaray taraftarı da kendisini bekliyor demiştik. Kendisine tezahüratlar var taraftarlarımızdan. Evet sevgili izleyenler, Atatürk taraftarlarımızın büyük ilgisi olduğunu söylemiştik ve onlar da şu an ekranlara geliyor. Biz Atatürk Havalimanı'ndan yaptığımız canlı yayını burada noktalıyoruz. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.